<laughs> Liderlik çok iyi ya. Vallahi artık bırakmam. Büyük ihtimal bırakmam. Şimdi ben liderliği kimden aldım? Altay'dan. O zaman siz niye ikincisiniz? O da Altay'dan. Biz de Beşiktaş'tan aldık. Biz kimin ahını aldık? Kimin ahı? Nazar mı bu arkadaşlar? Bu ne kadar sakatlık ya. İki haftadır Türkiye'nin gündemi biziz. Hollanda'da bu kadar konuşulmuyoruz. Ne oluyor ya? Bak canım kardeşim, sana kelime kelime anlatayım. Beşiktaş sözlüğü madde yirmi yedi. Adale. Sıkça atan, sıkça çeken, sakatlanan kas. Anladın mı? Anlamadım. Sağ ayak tarak kemiği. Sol diz iç can bağlar. E hiç sakatlanmıyor musunuz siz? Niye anlamıyorsun ya? Bak güzel kardeşim. Gençsin, dirisin. altı haftada otuz tane atmışsın, bir tane yemişsin. Ama şunu bilmeni isterim ki çok sakat var. Çok sakat var. Öyle böyle de ideal kadroya geçtik, tam kadro gelemiyoruz. Ahmet Nur Çebi'ye lisans çıkarttık ya. Belki Sergen de oynayacak. Ne biliyorsun ya? Kadro yok. Şimdi senden tek bir isteğim var. Sahaya fark atmak için çık. Beşiktaş. Beklentinin aksine üç beş değil dokuz on atmak için çık. Atabildiğin kadar at. Kaç buldun at. Ne yapıyorsun? Rehavet. Bu işin orta yolu yok. Ya herruh ya merruh. He. Marsilya'nın kalecisi. Ne yapıyorsun? Kaleciyi hataya zorluyor. Çok önde basmıyor musunuz? Maça daha iki gün var. Yer o yer. Yemezse biz atarız. Bu bir taktik mi? Gibi bir şey. Fener, sizin de var mı böyle taktikleriniz? Ben bilmem. Benim bir bildiğim vardır Vitor hocamın bir bildiği.